Malazgirt Zaferi'nin 950. yıl dönümünde Bitlis'in Ahlat ilçesinde şenlikler başladı. Detayları muhabir arkadaşım Deniz Çelikoğlu bizlerle paylaşacak. Hemen Deniz'e dönelim ve sözü verelim. Deniz.
Türk tarihinin en önemli zaferlerinden biri olan 26 Ağustos 1071 Malazgirt Zaferi'nin ardından Anadolu'nun kapıları Türklere açılmıştı ve şanlı zaferin bu yıl 950. yıl dönümündeyiz. Bizlerse neredeyiz? Anadolu'nun tapusu, Anadolu'nun giriş kapısı olarak nitelendirilen Ahlat'tayız. Her sene olduğu gibi bu yılda hem Muş'un Malazgirt ilçesinde hem de Bitlis'in Ahlat ilçesinde etkinliklerle yıl dönümü Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümü coşkuyla kutlanıyor, şenliklerle kutlanıyor. Buraya Ahlat'a 50 çadırdan oluşan 1071 Sultan Alparslan Otağı kuruldu ve çadırlarda birçok ilden belediye geldi, belediye katıldı ve birçok ilin burada kültürleri tanıtılıyor. Yöresel yemekleri, kıyafetleri tanıtılıyor ve yöresel oyunlar sergileniyor. Peki başka neler yapılıyor? Daha doğrusu hemen şundan bahsedelim. 23 Ağustos'ta, yani dün başlamıştı buradaki şenlikler. Türk Yıldızları gösterisiyle başladı. Program kapsamında yöresel halk dansları, mehteran gösterileri, güreş müsabakaları, okçuluk, atlı okçuluk, cirit atma ve geleneksel sporlar da yapılacak. Anadolu'dan gelen ozanlar türkülerini söyleyecek burada ve yine 12 ülkenin yemekleri de etkinlikler kapsamında işte bu çadırlarda tanıtılıyor. Sadece iller değil, birçok ülkenin aslında büyükelçilikleri de burada ve o ülkelerde burada hemen şu sağ tarafta gösterirsek eğer Hakan, örneğin Azerbaycan, Kırgızistan, Özbekistan gibi ülkeler var burada, Türkiye Cumhuriyeti ülkeleri ve onlar da burada büyükelçilikleri vasıtasıyla kültürlerini tanıtıyorlar ve diğer illerde yine kültürlerini, yöresel yemeklerini, kıyafetlerini burada gelen ziyaretçilere tanıtıyor. Peki Ahlat'ın tarihçesini, Ahlat'ın önemini ise bizlere doçent doktor Adem Palabıyık aktaracak. Canlı yayın konuğumuz kendisi Bitlis Eren Üniversitesi öğretim üyesi. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Siz de Bitlis'imize, Ahlat'ımıza, Sultan Alparslan Diyarı'na hoş geldiniz.
Şimdi Malazgirt Zaferi'nin 950. yıl dönümündeyiz. Siz bize biraz anlatır mısınız Ahlat'ın önemi nedir Malazgirt Zaferi'nde?
Tabii. Şimdi 957. yıl dönümündeyiz. Özellikle Sultan Alparslan'ın Anadolu'yu bir Türk yurdu haline çevirmesinin. Ahlat neden önemli burada? Şimdi Sultan Alparslan'ın özellikle Van Gölü etrafına geldikten sonra konumlandığı bir yer Ahlat. Yani Sultan Alparslan burada konakladıktan sonra Malazgirt üzerine yürüyor ve açıkçası yani bunu biraz da sosyolojik açıdan değerlendirirsek burada bir Hristiyan İslam dünyası çatışması oluyor. Yani Sultan Alparslan'ın özellikle İslam dünyasına Anadolu'nun kapıları açtığı yerdir Ahlat. Ahlat'ın bir diğer özelliği de konumlanacak bir mevzinin bir ordugah için ve bir sultan için çok iyi bir yer arz etmesi. Yani coğrafi açıdan Sultan Alparslan zaten bir savaş dahisi. Konumlanacağı yer açısından Ahlat'ı tercih etmesi çok mühim. Çünkü bir tarafı düşmanın gelemeyeceği bir alanla çevrili. Önü tamamen açık ve bu konumlanma sürecinde özellikle ordunun işlevselliği çok önemli. Çünkü düşmanla mücadele edilme açısından ordunun biz kullandığı taktiği çok iyi biliyoruz. O taktikle birlikte zaten Hristiyan ordusu mağlup ediliyor. Dolayısıyla Ahlat'ın bence hem Müslüman hem İslamiyet hem de Anadolu uygarlığına en büyük katkısı bu anlamda önemli. Tabii Ahlat'ın Sultan Alparslan geldiği zaman en önemli niteliklerinden birisi buralarda çeşitli dini kimlikler de var. Özellikle farklı etnik kimlikler de var. Sadece dini değil etnik kimlikler de var. Bunların Sultan Alparslan nezdinde birleştirildiğini görüyoruz. Yani bu belki o zamana kadar görülmeyen bir gelişmeydi. Siyasi bir gelişme. Bu tabii Malazgirt ruhunu, Ahlat ruhunu yeniden inşa etmemiz açısından çok önemli. Çünkü biliyorsunuz yani 1071 yılında bu muharebe yapılıyor ama bunun sonrasında işte İznik'in alınması var. İznik'in alınmasından sonra işte Anadolu'nun alınmasının şartları daha da kolaylaştırılıyor. Ve böylece Anadolu'nun bir Türk yurdu haline gelmesi ve akınların Hristiyan alemi taraf üzerine yani Bizans üzerine düzenlenmesi daha da kolaylaşıyor. Tabii
Yani bu Ahlat için askeri üssü diyebilir miyiz o zamanın?
sadece askeri değil, Ahlat'ın sahip olduğu kültürel yapı, Ahlat'ın sahip olduğu dini çeşitlilik, yani hem etnik hem dini çeşitlilik ama aynı zamanda stratejik noktası açısından çok önemli. Yani ben Ahlat'ı bir Okçular Tepesi gibi görüyorum savaşta. Yani Okçular Tepesi'nin terk edilmesi ne kadar tehlikeliyse Ahlat'ın da o dönemde yalnız bırakılması bence o kadar tehlikeliydi. Dolayısıyla orayı terk etmeyiniz sözünün aslında karşılığını biz belki yüzyıllar sonra Ahlat'ta görüyoruz. Ahlat'ı Sultan Alparslan geldi, terk etmedi. Yani ben bir Okçular Tepesi olarak gördüğümü söyledim zaten. Ve oradan başlayan akınlar aslında hem zaferi hem de mücadelenin biçimlenişini geliştirdi. Dolayısıyla evet, tabii Sultan Alparslan buradan yola çıktı ve buradan Malazgirt üzerine yürüdü ve orduyu
Buradan yola çıkmıştı Sultan Alparslan.
Yani kendi ordusunu dizayn ettikten sonra aslında Alparslan'ın şöyle bir özelliği de var. Şimdi mesela biz sadece Sultan Alparslan'da değil, Fatih Sultan Mehmet'te de bu süreci görüyoruz. Türk askeri geleneğinde bir strateji hamlesi var. Yani bir savaşın nasıl gideceğini belirlemek, savaşın koşullarının nasıl değişeceğini hesaplamak bu liderler tarafından önceden zaten hesap ediliyor. Bunların yetiştiriliş tarzından da kaynaklanıyor aslında. Dolayısıyla Ahlat'ın tercih edilmesi bu anlamda çok önemli. Yani Sultan Alparslan öyle bir yere, yani öyle bir kapıya yerleşiyor ki Ahlat'ta, yapacağı bütün hamleler ona bir anlamda başarı getirecek hamlelerdir. Bu hamleler
Malazgirt Savaşı'na yön veren bir hamle büyük ihtimal.
Tabii yani zaten Ahlat ve Malazgirt şenliklerinin bir arada anılmasının mantığı bu. Yani hem Ahlat şenlikleri ve Malazgirt şenlikleri bir arada anılıyor, hem de Sultan Alparslan burada konakladıktan sonra Malazgirt'e geçip mücadelesini kazanıyor. Bir noktaya değinmek istiyorum izninizle. Şimdi Ahlat ruhundan bahsediyoruz sürekli, Malazgirt ruhundan bahsediyoruz. Bunun sosyopolitik niteliği var hem ülkemizde hem de bütün Türkiye Cumhuriyetlerde görüyorsunuz. Bütün Türkiye Cumhuriyetleri temsil eden çadırlar da burada. Şimdi Türkiye'nin 2023 vizyonu var, 2053 vizyonu var ve 2071 vizyonu var. 2023 vizyonu 100 yıllık devlet geleneğinin Türkiye Cumhuriyeti vizyonudur. 2053 vizyonu bir imparatorluk geleneğinin vizyonudur. Fatih Sultan Mehmet'le birlikte. 2071 işte bugün burada bulunduğumuz bir Anadolu Devleti, İslam Devleti geleneğinin vizyonudur. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın yarın burada olması aslında bir nevi Alparslan'ın, Sultan Alparslan'ın Malazgirt'e gelişinin önemini veya Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'a girişinin önemiyle sembolik anlamda çok şey ifade ediyor. Sadece Türkiye için değil, bütün Türkiye Cumhuriyetleri için bunlar. Mesela Fatih Sultan Mehmet'in gemileri yürütmesi, bir anlamda işte o topları soğutabilecek yağ becerisini bilimsel anlamda elde etmesi, o feodal düzen, Avrupa'daki feodal düzeni de ortadan kaldırıyor. Şimdi ve şunu görüyoruz, Osmanlı Devleti devletlikten imparatorluğa geçiyor. Yani bir Konstantinopolis'in fethiyle birlikte. Bugün yine aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nin izlediği yol bu. Ben bu vizyonu bu yüzden önemsiyorum. Yani işte Fatih Sultan Mehmet ve Alparslan savaş stratejileri nasıl değiştirerek ülkemizi ve geçmişimizi şaha kaldırmışsa, arşa çıkarmışsa, bugün SİHA'ların ve İHA'ların özellikle savaş stratejisini değiştirmesi ve buna Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda gördük.
Bir NATO ülkesine ilk defa bir SİHA'nın ve İHA'nın satılması bence savaş stratejilerinin ve medeniyet uygarlaşma anlamında küresel anlamda da dünyaya verilen en önemli stratejik bir sebep veya temsil olarak görüldüğünü söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz efendim verdiğiniz bilgi için. Doçent Doktor Adem Palabıyık yayın konuğumuzdu. Sağ olun. Kendisi Ahlat'ın çok önemli bir stratejik noktada olduğunu söyledi ve Malazgirt Savaşı'na yön veren bir nokta olduğunu, zafere doğru giden bir yol olduğunu belirtti. İşte bugün burada Ahlat şenlikleri gün boyu devam edecek. Hem Malazgirt'te, Muş'un Malazgirt ilçesinde hem de burada bu şekilde vatandaşların katılımıyla şenlikler Malazgirt Zaferi'nin 950. yıl dönümü kutlamaları sürüyor diyelim. Biz Ahlat'tan sözü tekrardan merkeze bırakalım.
Deniz, çok çok teşekkür ediyoruz sana ve değerli konuğun Adem Palabıyık'a. Uğurluyoruz sizlere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.